Sadece. Aha. Abi.
Selamun aleyküm.
Ulan bir havada vursaydım var ya. Çık çabuk. Sağdalar. Çık çık çık. Aynı. Allah.
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir genci vardır.
Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Benzin bitti.
Tamam.
Run.
Mükemmel bir atlayış.
Gökhan
Yat aşağı.
Steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Uh, full of stains, trying to find my pain. Uh, see the sun coming out of that rain. Uh, my day really not came. I'ma never slow down, I'ma never behave. Uh, stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over.
Solun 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 Gökhan solun Gökhan solun.
Bay.
Kalmadı lan.
Kaldı kaldı, bir kişi daha var burada.
Run.
Gökhan
Yeter lan yeter! Yeter! Yat aşağı. Poçink yapalım, uçarak gidelim abi gel.
Tamam yürü.
Gel gel uçarak gidelim. Niye yürüyerek gidiyorsun?
Sen benle gel bence bak.
Gel uçarak gidelim işte. Poçinki'ye gidelim. Ben direkt Poçinki'ye çıkıyorum. Fırat çabuk gel Sadıç.
Bak red zone vermiş.
Hala oyun oynuyorum bak.
Bak red zone vermiş.
Geldim, iki tane kaldı.
Ya bırak kalsın orada. Red zone vermiş.
Bir tane kaldı.
Red zone oraya gidelim mi?
Gidelim abi, tamam işte o zaman oraya gidelim gel. Şu evler var ya, oraya gidelim, oraları basalım hadi.
Ben, ben gidiyorum.
Bak işte.
Anam.
Senden önce gördüm Sadıç ben onu.
Yeter daha yeter.
Hadi gidelim.
Yeter daha adam yarışına mı giriyoruz?
Yürü yürü yürü.
Ben oradakinin bakacağım geldim.
Aa ara.
Araç geliyor, araç geliyor.
Geliyor.
Adam
Gökhan yeter daha ya, benim sıktığım adamlar ne sıkıyor?
Başlıyorum, başlıyorum. Neredeler?
Birini bayılttım abi ben. Bir kişi var. Sadece. Aha. Abi.
Selamun aleyküm.
Ulan bir havada vursaydım var ya.
Of, canı çok az. Nereye gidiyorsunuz lan?
Oğlum uçan kaçana lan burada.
Tersine gidiyorsun.
Seni hiç alakadar etmez.
Denize düştüm. Fırat dur sadece dur, düşeceğiz şimdi.
Kemer mi?
Gel abi gel.
Aa, gördüm. Onu alsam acaba çıkabilir miyim buradan?
İyi ben gidiyorum, siz gelirsiniz.
Alabilir miyiz Gökhan?
Ben alacağım abi. İniyorum. Da inşallah ölmem.
Tamam sen al. Yok, ben koruyorum.
Uçabilir miyim motora? Abi siktir edin suyudakini ya. Karşıdakine gidelim. Tamam.
Abi bulmuşken alayım ya.
Dur dur oğlum, adam işlesin kendini.
Yelek falan pert benim. Bayıldım ya.
Yalnız suya girmeden önce silahını, ilk silahı değiştir de. Çünkü şey, e, ilk silah olarak alıyorsun mecburen.
Vallahi.
Evet.
Gökhan suya balıklama da atlıyorum Sarış.
Sadece gidiyorum işte.
Yalnız o
<laughs> Ay düştüm. Allah'ım.
Ya sen ben giderken niye atlıyorsun ki?
attı yalnız.
Abi kayalıklara çakılıyordum.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Geldim abi, geliyorum geliyorum.
Aferin sana.
Fırat çık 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 çabuk yukarı çık.
Nasıl çıkayım Sarış? Kayalıklarda kaldım.
Oğlum atla Burak kay, bir şeyler yap ya. Mecbur zaten kayacaksın. Geliyoruz abi. Ay.
Abi dikkat et.
Ya aferin sana. Fırat aferin sana, tamam mı?
Oo. Eyvah.
Lan üç tane keriz geldi arabayla üstüme rushladı resmen. Aferin sana Fırat.
Abi bir dakika. Abi bir dakika.
Aha çıkamıyorum. Abi çıkamıyorum. Allah. Vallahi sıkıştım abi, sıkıştım sıkıştım.
Oo, ikisini bayılttım Gökhan, ikisini bayılttım. İkisini bitir. Adamsın, bir kit kaldı. Tamam canı kaldı, onları onları kaldır.
Saklan saklan Gökhan, kendini gösterme abi. Bomba at, bomba at, kaldırmasın.
Onları kaldırsın. Kaldırsın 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 sen beni işte.
Bir dakika dur be.
Dur Sadi heyecanlanma bak, sen çok heyecan yapıyorsun ha. Beni de heyecanlandırıyorsun.
Ulan var ya bak Fırat gitmesen, bak gitmesen o dördünü de indirecektik de. Abi neye gidiyorsun? Bak kaçtır sana söylüyoruz.
Abi ben zaten gidiyordum almaya. Bak zaten şey bıraktı. Akif abi bıraktıydı.
Abi
Gitmesi büyük hata. Yani benim yanıma geldi. Fırat Fırat Deniz uçacak.
Burayı terk et.
Lan demesem, demesem nereye gittiğini bilmiyorsun ha da.
Ay son anda kurtardım.
Uçsan var ya bir boy uğraştıracaksın bizi.
Allah çarpsın ben oraya yok.
Kesin öldüydük uçsaydın ha. Alanla uğraşacaktık full.
Ama iyi seyirttik ha, yalan yok.
E demesem. Neyse bakalım, neyse tamam hadi.
Abi laf yapmayın, laf yapmayın, oyuna bakın.
Sen kendin bir oyuna bak da biz laf yapmayız zaten.
Tamam öldük.
Hadi. Abi bu oyun win, bak bak aha araç.
Tamam.
Abi araç değil kasıyor. Çok pis kasıyor. Fırat soldalar, sol, sola çık, sola çık, sola çık, sola sola
Nereye gidelim kapatırım.
aa adam.
sola. Sola çık çabuk. Sağdalar. Çık çık çık. Aynı. Allah.
Selamun aleyküm.
Vallahi aldım, vallahi aldım. Tamam yukarıdakini aldım Allah'tan son anda.
Bitir onu Gökhan. Onu Gökhan, onu bitir Gökhan, onu bitir. Gökhan onu bitir.
Gökhan gel şu arkaya.
Gel buraya, yukarı dağa doğru çık gel.
Bitir bak bir tane da bitir onu.
Gel Fırat buraya. Gel dağa oynayacağız gel.
Oo, sadece sağda varmış arkada. Göko. Bana gel.
Fırat Gökhan adamın düştü Gökhan.
Göko gel, kurtuldum. Gökhan, Gökhan kurtuldum, gel bana gel.
Gökhan aracın orada adam vardı.
Abi bir tanesini vurdum orada.
Gökhan gel buraya Gökhan.
Bayılttım. Geliyorum oğlum, geliyorum, bayılttım zaten tamam.
Abi benim yelek gitti, bana yelek bulan. Ananı satayım.
Oradakini bayılttıydım bak, ona bir daha oynayacağız. Çabuk seri oyna ona.
Arkada da var.
Sprey mıprey ne atıyorsan at. altı x'in var mı?
Tamam.
Atıyorum sana. Al.
Var var, üç x'im var.
Tamam altı x sprey at. Oraya uzak ya. altı x sprey at, o adamları çıkarttırmayalım buradan.
Tamam. Tamam.
Abi kaçıyor bunlar herhalde.
Basayım basayım ben de.
Onu bitir, onu bitir, onu bitir. Süper.
Fırat can tazeliyorum. Biri daha baygın orada. Birini aldım. Biri daha baygın. Ona koşuyor şu an öbürkü.
Aracımız burada değil mi? Aracı tamam denk. Araç burada. Tamam.
Abi ben altı x alayım ya. üç x.
Ee, Gökhan bir daha bayıltırsan direkt araca bin raşla.
Fırat, Fırat. Aracın tekerlerini oyna. Aracın tekerlerini patlat.
Tamam.
Kaçamasınlar.
Patlattım. Yalamıyorum amına koyayım.
Fırat bunlar kaçacak ha. Oradan kaçacak bunlar. Uğraşmaya gelmez bunlar dediler.
Hangi nerede la?
Tam şurada bak, kayanın orada. Orada bir yerde, kayanın orada. Gördün mü?
Solun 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 Gökhan solun Gökhan solun.
Bayılttım bir tane daha.
Arkan daha doğrusu.
Arkana bak Gökhan, arkana.
Bakacağım sadece bir dakika. Orada bir baygınları daha var bu arada.
Tamam. Tamam.
Abi bunlar nereden sıktı?
Oo, evin içindeler. Karşımızdalar.
Evin içinde mi?
Hmm.
Eve mi inmiş bunlar? Yoksa bunlar dağdaki adamlar değil mi?
Aynen aynen.
Arkamızda da vardı abi.
Evin mi sadece eve?
Hayır, arkamızda da vardı, onu diyorum. Ananı satayım. Helal. Abi adamı göremedim ama.
Arkaya dikkat.
Bayılttın mı sen birini? Ananı satayım.
Oo, arka evde. Geldim Sadıç. Şuradan kaldır beni.
Gel abi aşağıya bir yere.
İçeri bak.
Neresi abi? Çok tehlikeli şu an ya.
Merdiven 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 merdiven.
Burası iyi, şurası iyi.
Dur burada.
Dur orada.
Şurası iyi.
<clears throat>
Abi çok kötüyüz şu an. Hadi ya, hadi gözünü seveyim, hadi az kaldı. Fırat direkt can. Direkt abi. Beraber oynuyoruz hadi.
Hı hı.
Çok da dikkatli ol bu arada.
Oluyorum Sadıç da.
Yan evde mi bu? Mavi evde mi?
Hı hı. Aynen aynen.
Bak şu camlara sis atıyorum. Tamam kaç bakayım ben buradan. Dışarı çıkma da içeri gir yani. Aha gördüm yukarıdaki adamı.
Oo. Abi kitim kalmadı. Gökhan kitim var mı?
Var gel. Al şunu bas.
Eyvallah. Dikkat ederim. Abi benim öldürdüğüm adam ölmüş.
Yalnız sizin buradan çıkmanız lazım.
Gökhan gel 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 karşı eve geçelim. Benim o bayılttığım adam öldü.
Alan geliyor alan dostum.
Ay!
Gökhan yapma, Gökhan yapma.
Gökhan yapma. Bayılttığım adam öldü. Nasıl buradaymış?
Süpersin. Alan oynamanız lazım.
Fırat yanıma gel. Yanıma gel abi, uzak kalma bak gene.
Geliyorum sana.
Nereye gittin abi sen gene?
Geliyorum, mermi topluyorum.
Nereye gittin gene sen?
Buradayım lan buradayım. Geliyorum dedim.
Nasıl oradasın abi, gözünü seveyim.
O adam benim öldürdüğüm adamın. Öldürdüğüm adamın lootunu aldım.
Abi ciddiyim bak, lootla mutlu uğraşma.
Hadi gel alan geliyor.
Ay abi al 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 al, loot'u gördün mü, al.
Arkan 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 arkan.
Ben buradayım oğlum, yanındayım zaten. Sakin ol.
Abi adam nerede adam? Adamı göremiyorum.
Arkan sağ sağ. Sağda ha, o tarafta o tarafta Gökhan.
Yukarıda yukarıda.
Alan geldi, araçla gidin, araçla gidin.
Fırat Fırat.
Abi adam yukarıdan bizi ya. Öf, beni bırak ya gitsen.
Mecbur bırakacak.
Gökhan git Gökhan, alana koş. Öleceksin yoksa.
Benzin bitmişti bunun.
Eyvah gitti ya, sen de gittin.
Ulan alana da ölmek var ya bu saatten sonra.
Run.
Koş koş, bırak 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 bırak.
Abi yetişmez.
Zorla herhalde.
Yetişmez abi.
Yetişti. Zorla zorla.
Böyle bir şey var. Büyük vardı ben de orada.
Basarsa yetişirim.
Basarsan yetişir.
Yetişir mi? Bir tane daha basarsan yetişirsin. Sadece.
Yetişir yetişir inşallah.
Bir tane daha bas.
Basma.
Hadi be, son anda kurtardım valla.
Ulan bu video çıkacak diyor yani bu oyun şu an. Bir kitim kalmıştı zaten. Abi bu video çıkacak. Bu video çıkacak abi. <laughs> Bu video çıkacak. Çok heyecanlı ha maç. Bir video daha mı geliyor? Aha gördüm.
Sağında da var, dikkat et. Sağına, sağına bak, sağına bak.
Sol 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 yani sol.
Sağ canım, ne solu?
Hem sol.
Sol da vuruyor, sağ da vuruyor abi.
Bu beni vuran kişi, beni vuran kişi.
Sol da vuruyor, sağ da vuruyor şu an.
Sağ vuruyor canım.
Sağ vuruyor beni şu an.
Solu, solu göremedim ama sağ vuruyor.
Abi sol da vuruyor, sağ da vuruyor şu an.
Gördün mü evde, gördün mü evde? En köşedeki camda. Aç kopu bak oraya vur.
Hayır altta altta duvarın köşesinde. Altta duvarın köşesinde sadece. Bak gördün mü? Bakıyor. Helalsin.
Adamsın.
Alan geldi. Alan geldi.
Koş koş. Hadi Sadıç.
O adamı da gördüm abi.
Onun birini sen mi aldın Sadıç?
Aynen, ikisini de ben aldım onların.
Ha, ikisini de sen aldın.
Aynen.
Peki o zaman.
Evde evde. Evde yandaki evde adam var. Bu evde sanki adam vardı.
Geliyor. Geliyor lan. Aha, aha kapıda. Aha kapıda. Kapıda gördüm.
Görüyorum sadece, ben kendim görüyorum zaten.
Görüyor musun?
Çatıda da var.
Onu satayım.
Çatıda da var.
Kitim de yok. kırk yedi saniyem var. Aldım aldım abi.
Niye vurma ellere bak bakayım ben.
Üçe tek kaldın işte. Sisli önünü, sisli önünü şansın olsun.
Abi. O kadar çok heyecanlı ki.
Sisli önünü şansın olsun.
Ne abi?
Önünü sisle de şansın yükselsin.
Sisim yok herhalde abi. Gelirse zaten, yakına gelirse benim için daha avantajlı.
Bak.
Bir bir gelirlerse.
Gelmez canım. Alan, alan adamlarda canım. Üçe teksin ne
Aa, bunlar bir yerden yaklaşacak ama bana.
Böyle bir hata yaparsan. Tam sağdan giremezsin sen.
Gökhan. Ağacın arkasına saklan direkt kanki.
Sisin yok mu?
Yok abi. Olu V S B ama.
Bak eve, bak eve, bak eve.
Nerede abi, anlamadım.
Alan da geliyor. Alan da geliyor kaç.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Nerede abi bu adam ya?
Çatıda, çatıda, çatıda gördün mü?
Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme koysam var ya yuvarlarım atarım ha.
Bak çatıda kafasını çıkarmış.
Tam vurdum.
Hadi be.
Tam vurdum.
Çarptı. Onu bayılsaydı gerisi ölürdü.